Merhabalar değerli Sen İşini Bilirsin izleyicileri. Bugün sizlere Mersin'den seslenmeye devam ediyoruz. Kayıcılar Gıda'dayız. Yanımızda firma sahibi Ali Bey var. Öncelikle hoş geldiniz Ali Bey.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ali Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Amasya doğumluyum. 25 senedir Mersin'de sarımsak mesleğiyle uğraşıyorum. Burada Antep Maraş bölgesinde ekim olsun, dışarıdan ithalat olsun, o bölgelerde ana mesleğimiz sarımsak.
Anladım Ali Bey. Peki hizmet ve faaliyetlerinizi de öğrenebilir miyiz?
Hizmetlerimiz genelde %80-70 üretimimizi kendimiz yapıyoruz. Ayrıyetten yetmediği zaman da dışarıdan mal tedariki yapıyoruz. Bizim verdiğimiz ürünler genelde Türkiye geneli sebze hallerine mal tedariki yapmak.
Peki bu tedariki yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Bizim önceliğimiz öncelikle kalite. Zaten malum dışarıya gönderdiğimiz müşterilerimiz de bunu bilir. Kaliteden taviz vermiyoruz. Öncelikle müşterimize kaliteli malı sunmak.
Ne kadar güzel. Yani kaliteyi önde tutuyorsunuz.
En önemlisi budur. Tabii ki muhakkak.
Bu çok güzel bir şey.
En önemlisi ticaretimizde budur.
Peki Ali Bey, Kayıcılar Gıda'da kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz? Nasıl bir hizmet veriyorsunuz?
Evet, harman zamanımız genelde 5. ay, 6. ay harman zamanımız oluyor. 70-80 kişilik bir ekibimiz oluyor. Son zamanı kademe kademe bu ekiplerimiz düşüyor. 30-40 arası devamlı çalıştırdığımız işçilerimiz oluyor.
Yani dönüşümlü olarak çalışıyorsunuz.
Evet, tabii ki.
Hani işe bağlı.
İşin durumuna göre, işin potansiyeline göre değişiyor.
Anladım. Çok güzel faaliyet gösteriyorsunuz Ali Bey.
Teşekkürler.
Ali Bey, bu noktada müşterileriniz yani vatandaşlarımız neden sizin firmanızı tercih etmeliler?
Firmamızı tercih etmelerinin sebebi yine müşterilerimiz de bilir. Biz her zaman kaliteye önem veriyoruz. Gerçekten de kaliteye önem verdiğimiz bir firmadır. Yani bizim için kalite.
Ali Bey, hizmet ve faaliyetleriniz nelerdir?
Hizmetlerimiz şu anda genelde ana merkezimiz, ana mesleğimiz sarımsak. Bunun yanında zencefil, kestane ve ithal ürünlerimiz oluyor. Bunları yapıyoruz. Bizim önceliğimiz kalite. İkincisi en önemlisi güvendir ve hijyendir. Bunu zaten müşterilerimiz genelde bunu biliyorlar. Bizi de tercih ediyorlar. Teşekkürler. Onlara da teşekkürlerimizi sunuyoruz burada.
Pandemiden sonra nelere dikkat etmeye başladınız?
Tabii ki önceliğimiz hijyen oldu.
Atıyorum iş çalıştıklarımız ve müşterilerimize hitap ettiklerimizde her zaman hijyene önem veriyoruz.
Ne kadar?
Çünkü onlar bizim için önemli.
Çok güzel Ali Bey. Teşekkür ederiz bu arada aktarımlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Zaten bunu bizim sağlık ekibimiz var. Bunları biz araştırıyoruz. Özellikle de pandemide çok dikkat ettiğimiz için yani her türlü öneme özen gösteriyoruz.
Ne kadar güzel Ali Bey. Peki müşterilerinize ürünü tedarik ederken alım satım aşamasında nelere dikkat ediyoruz?
Teşekkürler.
Ali Bey, ürünlerimizi tedarik ederken alım satım aşamasında nelere dikkat ediyoruz?
Genelde aldığımız bölgelerde yerli ürünlerde bizim satın alma kişilerimiz var, personellerimiz var. Bunları alırken genelde mesleğimiz olaraktan içerisinde yeşillenme, kalitesine önem veriyoruz. Bu malları aldığımız zaman biz ürünlerimizi normal özel analizlere gönderiyoruz. Hani ilaç kalıntısı falan olmasın diye. Yerli ürünümüzü bu şekilde yapıyoruz. İthal getirdiğimiz Çin sarımsaklarımız oluyor özellikle paketli veya 10 kiloluk çuvallarda. Bunu zaten devletimizin karantina ve tarım analizlerinden geçiyor. Bunlar her türlü analizlerden geçildiği için müşterilerimize önem göstererek bir problemimiz olmuyor.
Peki Ali Bey, bu kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ederiz. Çok güzel bir aktarım sağladınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler.
Peki bizim izleyicilerimiz, yani seyircilerimiz sizlere ulaşmak isteseler nasıl ulaşabilirler?
Zaten Türkiye'de sarımsak mesleğinde öncü bir firmayız. Genelde bizim mesleğimizde herkes birbirini tanır. Yani o yüzden KAYIKÇILAR Gıda deyince istediği yerde iletişime geçebilirler. Müşterilerimiz genelde bizi bilirler ama iletişime geçmek için hem telefonum olan 0536 412 1988 ve
Ali Bey, değerli izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
tabii ki müşterilerimize ve iletişime geçmek isteyenler daha kaliteli, daha güvenilir, daha hijyenik ürün almak için Kayıkçılar Gıda'ya bekliyoruz.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz güzel aktarımlarınızdan için.
Ben teşekkür ederim.
Sizlere gıda sektöründen seslendik. Kayıkçılar Gıda'daydık. Kaliteli ve güzel bir hizmet almak istiyorsanız Mersin ilinde Kayıkçılar Gıda'ya gelebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Seyirde kalın, hoşça kalın.